Burada saat kaç diye sorulmaz. Hatta saatler hep güneşe, aya, yıldızlara ve çocuk gölgelerine borçlu kalır. Gün doğarken insanlar ellerini güneşle yıkar, alnını bulutlara kurular ve de ellerini ekmek diye kurup yola çıkar. Toprak gibi konuşur gün boyu. Bu yüzden gölgeleri hep çiçekli olur. Çünkü burada hala insanlar kahramandır masallara. Şiire, türküye inanılır mesela. Yüreğiyle şahitlik eder her şeye. Dağa, toprağa, suya, yaprağa, kuşa, kurda. Hatta hatta toprakta kıvranan solucana borçlu bilir sevmeyi. Borcu sevda, yükü aşktır onların. Onun içindir ki burada saat kaç denmez. Gölgen taştan kaç güneş boyu uzakta, yıldızlar geceye kalabalık mı denir? Şafak kaç kırmızı eder, öğlen kaç yaprak tonundadır denir. Burada zamanla yarışılmaz, burada zaman yaşanır. Saatler yaşlanır ama ölüm hayata hep borçlu kalır.